Çocuklara göz jelibon getireyim. Şeref, Defne, Ensar. Alın size jelibon. Ensar, Şeref sana jelibon kalmadı. 3 tane var sanıyordum. Eksik almışım. Eksik almışım anneciğim. Defne ile Ensar'a verdim. Sen de yok. Ne yapacağız şimdi Ensar? Gel bakalım paylaşalım mı?
Hayır.
Şeref'e verelim birazcık. Paylaşalım ya. Olur mu Defne Zeynep?
Hayır.
Yarısını Şeref'e verin.
Paylaşabilirim.
Sen paylaşabilir misin? Ama Şeref hepsini istiyor. O zaman hepsini vermek zorundasın. Hepsini ver bence Şeref'e. Ben sana yenisini alırım Ensar, olur mu? O zaman bakayım ben var mı yok mu, tamam mı?
Ben istiyorum.
Sen de istiyorsun. Ya bakayım buralara koymuştum sanki. Buralarda var mı? Ay yok çocuklar, burada da yok. Ne yapacağız, size şeker kalmadı. Şeref, o zaman Ensar paylaşsın seninle. Ensar, Defne paylaşın Şeref'le birazcık.
Hepsini istiyorum.
Hepsini nasıl vereyim? Yarısını veriyorlar ama. Bak yarısını vermeyi kabul ediyorlar. Şeref hepsini nasıl versin? Bu sefer onlara kalmayacak şeker anneciğim. Defne Zeynep sen ver abine, olur mu?
Hayır.
Yarısını ver bari.
Hayır.
Ensar sen ver. Böyle bıçakla böleyim ortadan, olur mu? Sen de mi vermiyorsun? Ama Şeref yok, ne yapabilirim? Diğeri nerede yok? Düştü mü acaba? Ben 3 tane var sanıyordum çocuklar ya. Kalmamış jelibon, ne yapacağız? Defne Zeynep sen de mi kaybettin?
Koordinatörü düştü.
Seninki o, abine yok ama başka yok. 2 tane varmış jelibon, 3 tane yok ki. Ne yapacağız şimdi? Verin ben en iyisi bunları bir toplayayım. Ben yenisini Şeref'e bulayım en iyisi. Ver bakalım Defne Zeynep. Kaçma Defne Zeynep, ver bakalım. 2 tane oldu. Ne yapsam şimdi acaba başka? Ensar kalmadı Şeref'e şimdi bakalım. Buralara düştü mü acaba? Buralarda da görünmüyor ki. Şerefe kalmadı çocuklar ya. Bekleyin bir daha bakayım ben buralara. Belki vardır buralarda. Kalmamış. Şeref ne yapacağız şimdi? Okul çantanda var mıdır anneciğim baksak? Aa burada da yok Şeref ya. Nerede var acaba? Defne Zeynep abine jelibon kalmadı. O zaman ne yapayım biliyor musunuz? Tekrardan böyle sıralama yapalım. Bilen jelibonları alsın. Olur mu?
İlk ben çünkü ben şanssızım.
Öyle kabul etmiyor. Sen nesin?
Şanssızım.
Hayır sen şanslısın ama Şeref. Tamam o zaman bir dakika şöyle. Kavga etmeyin. Bak böyle yapalım Şeref. Çocuklar 2 tane kaldı şimdi. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bir yarışma yapalım. Kim kazanırsa 2 tanesi onun olsun direkt.
Benim yok.
Nasıl senin yok?
Ben bilmiyorum.
Ben size öğreteceğim şimdi ama artık kim kazanırsa ikisi de onun, tamam mı?
Ben de bir yerde gördüm.
Nerede gördün Ensar şeker? Yok ki başka şeker.
Odada görmüştüm.
Ha, nerede odada? Hadi git getir bakalım nerede? Koş bekliyorum. Hadi bak bakalım şeker orada mı? Şeref bakalım eğer şeker varsa hiç yarışmaya gerek yok, tamam mı? Sırayla vereceğim hepinize göz şeker.
Ben de oturuyordum.
Nerede anneciğim? Nerede olabilir?
Bir bak bakalım orada mı? Ben hiç hatırlamıyorum. Oraya düşmüş olabilir mi? Şeref oradaymış. Ver bakalım. Bak söyleme sakın onları, tamam mı? Bekleyelim, ver. Bakalım aramaya gittiler. Ne arıyorlar? Çocuklara çok güzel bir sürpriz yapacağım şimdi. İkisine de kalem aldım. Şeref, Defne. Bakın size kalem getirdim anneciğim. Şeref kalksana. Şeref. Hadi kalk, bak size kalem getirdim. Hazır mısınız? Gösteriyorum bakın. Kalem getirdim. Al bakalım Defne Zeynep.
Benimkinden.
Aa, onu mu seçtin? Şeref ucu bende kaldı. Şeref kardeşin onu istiyormuş. Defne Zeynep. Ama ikisinden de birer tane vardı. Mecbur sana bunu aldım.
Defne'yi kurbağaya çevireceğim.
Şeref kalemini kardeşine mi versek? Sihirli değneğe benziyor değil mi?
Kurbağaya.
Çok benziyor değil mi anneciğim sihirli değneğe?
Fokus fokus.
Defne Zeynep.
Defne kurbağaya dönüşsün.
Abin aldı kalemi. Sen bunu alsan olmaz mı?
Değişmedi.
Sen bunu al, sende kalsın tamam mı anneciğim? Bunu istemiyor musun? Şeref kardeşine verelim mi birazcık yazsın? Ondan sonra sana veririm, olur mu? Biraz yazsın. Ama Şeref onu istiyor. Baksana rengarenk ya.
O zaman bunu karalarım.
Ama rengarenk ya, çok beğenmiş anneciğim. Baksana, ver bakayım kalemin nasıl? Çok güzelmiş. Ver bakayım.
Elması.
Elmaslı değil mi anneciğim? Çok güzel kalemi.
Sahte bu, sahte ya.
Defne Zeynep senin kalemine bakalım.
Ha, bu sahte mi?
Nasıl bir sahte mi?
Sahte elmas.
E tabii canım, gerçek değil o. Defne Zeynep. Nasıl bir kalem bakayım anneciğim? Ne oldu? Üzgün üzgün durma ama Defne Zeynep başka kalem yoktu. Ne yapabilirim? Hepsinden birer tane kalmıştı. Ben de bunu aldım ama abin senden önce aldı. Yapacak hiçbir şey yok. Şeref kardeşine biraz verelim mi anneciğim? Vermeyelim mi?
Sadece elmasını veririm.
Nasıl? Ama onu da verirsen kırılmış olur. O zaman kalemin hiçbir özelliği kalmaz ki. Ver bakalım anneciğim bana kalemi, nasıl bir kalemmiş.
Yani
Bir bakayım. Ben bakacağım kardeşine, gerçekten vermeyeceğim. Kardeşine vereceğimi mi sanıyorsun? Ama vermeyeceğim gerçekten.
elimde bak.
Tamam <laughs> eline bakayım şöyle. Ver.
Kalemin ucuna.
Vermeyeceğim gerçekten Defne Zeynep.
Buna bak.
Tamam al ya, istemiyorum. Defne Zeynep.
Al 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 bak.
Ver bakayım. Defne Zeynep'e vereceğim. Ay Şeref aldı elimden. Defne abin yakaladı, yoksa sana getirecektim ben, biliyor musun? Ama üzülme Defne Zeynep. Yapacak bir şey yok. Bir daha gelirse kırtasiye sana da alırım ama anneciğim. Olur mu? Defne Zeynep küstün mü? Konuşmuyor da benimle. Şeref kardeşim bizle konuşmuyor. Ne yapacağız anneciğim?
Konuş.
Konuşmasın mı? Tabii sen aldın renk renk kalemi, değil mi? Kardeşin de konuşmasın. Defne Zeynep üzülme anneciğim ya. Ben size alacağım yine, tamam mı güzelim?
Tamam tamam hadi ver ver.
Bak vereceğim diyor Defne. Abi sana kalemi verecekmiş.
Ver anne. Ver anne.
Kandırmıyorsun değil mi? Kandırıyor musun?
Ver ver. Hayır.
Defne Zeynep bak kandırdı bizi, gördün mü yine?
Aa tamam tamam.
Hayır istemiyoruz.
Al al.
Tamam veriyormuş, ver. Ay teşekkürler Şeref. Defne Zeynep. Ay yine aldı. Düştü kalem Defne Zeynep, gördün mü? Defne Zeynep çok üzgün duruyor ya. Defne al bak, veriyor abin.
Al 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 ama ama ama.
Seni de kandırdı Defne Zeynep abin.
İstemiyor. Küstü bak, gördün mü? Ver.
Al.
Ver. Aa, verdi Defne, al. Anneciğim yine aldı benden, gördün mü? Defne Zeynep abim bize kalemi vermeyecek gibi.
Sadece bak diye verdim.
Ne yapacaksın?
Sadece bak diye ver.
Ha, bakalım diye vermiş Defne Zeynep. Abin vermiyor. O zaman şöyle bir şey yapalım.
Hayır.
Kalemleri toplayacağım. Gözünüz kapalı seçeceksiniz, tamam mı? Ver bakalım. Ama ilk küçükten başlayacağız.
Hayır.
Evet, hadi ver, ilk küçükten başlayacağız.
Kalemin ucu.
Aa, kalem ucu düştü. Bak orada anneciğim, yerde bak burada. Hadi ver şimdi. Sırayla küçükten başlıyoruz.
Anam
Hadi ver bana. Hadi bakalım kim seçecek? Ama gözünüzü kapatacaksınız.
Küçük Büyükten.
Dur şöyle yapalım. Şöyle yapalım, bekleyin. Ben bir sayı tutacağım içimden. Defne geç abinin yanına. İlk kim bilirse sayıyı Defne abinin yanına geç. Sayıyı bilen ondan sonra ilk o seçme hakkı kazanacak, tamam mı? Hadi bir sayı tuttum. Tahmin et Şeref, bir tane söyle.
10.
Değil Şeref, Defne sen söyle.
Bilmiyorum.
Sayı söyle. 5 de değil. Şeref sen söyle.
1.
Defne sen söyle. Hayır, 1 değil, başka söyle. Abin söyledi.
2.
2 de değil. Şeref sen söyle.
2'ye yakın mı?
Bilmiyorum artık. Bir tane sayı söyle. Rakam söyle.
3.
Evet, 3'tü. İlk abin seçecek ilk. Defne Zeynep. Bir şey diyeceğim. Şuraya geçin. Geçin anneciğim böyle. Defne küsme. Gel gel, tamam, ilk sen seç. Abi izin verirse ilk Defne seçsin. Şeref seçsin mi kardeşim?
Benim yerime geç ama.
Defne ilk sen seç ama küçük Şeref anlamıyor anneciğim fazla ya. İlk kardeşin seçebilir bence. Hadi gel Defne Zeynep, ilk sen seç.
Onu seçecek biliyorum.
Ama gözünü kapattıracağım. Artık ne denk gelirse onu seçsin. Tamam mı?
Gideceğim.
Hadi durun bakalım. Hazır mısınız? Gözünü kapa Defne. Geri git, geri geri. Biraz geri git. Hadi kapa, sakın açmıyorsun gözünü. Sakın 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 açmıyorsun. Ama ikisini de aldın. Defne Zeynep, onu mu aldın? Aa, ama sen biraz haksızlık yaptın. Gözünü açık seçtin. Hayır Defne Zeynep.
Açık seçmeden.
Ama gözünü açık seçtin birazcık. Böyle yarıladın sen sanki. Tamam, o kaldı abi. Defne küsme, gel buraya ya. Defne Zeynep. Hadi küsme gel. Şeref. Hadi ver kardeşin anneciğim. Ağlıyor, hadi ver. Üzüldü birazcık.
Hayatta vermem.
Paylaşabilirsin bence birazcık.
Hayatta.
Biraz hevesini alsın, geri verir o zaten sana. Aldı mı verir, tamam mı? Hadi ver, güzelce ver. Aferin sana. Defne bak, verdi abin sana. Al şimdi kullanabilirsin, tamam mı?